Hayatın ağları var. Çıkmaya uğraştığım, mutluluk bir balık tutmaya çalıştığım, efkar bir olta çekmeye alıştığım, balıkçının teknesindeyim, yalnızlığın tekkesindeyim. Bir seni içiyorum, bir kendimi. Bitiriyorum bizi, burada, bu gece. Dibimi görene kadar içiyorum, şişeyim. İsmini sayıklıyorum hece hece. Artık yüzünü de unutuyorum. Rüyanı göreyim diye daha ağır uyuyorum. Dibe batmaktan başka bir işe yaramıyor, susuyorum. İstanbul, Ankara treniydin. İçimden geçtin çarpa çarpa, vura vura. Sensizliğin vagonunda yitip giden yolcu oldum. Seven de oldu, seven de oldu beni. Sordular seni. Aşk dedim varsa onun yüzünden var. Neye ağlıyorsa talibim. Yüzünden düşen bin parça ki tebessümümden başkası düşemez yüzünden. Güldüler bana, sövdüler sana, sövdüler. Dedim ki hop, ne istiyorsa mucidim. Elimi tutarsa gelir elimden. İlk ben gördüm onu. Bana ne? Bana ne, almayın elimden. Yanacaksın dediler, yanacaksın, durmadan yanacaksın. Ateş seni tasvir eden bir zulüm, beni korkutmaz duman. Celladını arayan idam mahkumuyum ben. Yok mu ellerimi tutan, gözlerimi gören, sonlu gecelerde benle kaybolan? Odamın ücra köşelerinde, aklımın dağınık yerlerinde, tahmin edebileceğin ne varsa hayata dair. Onun içinde yoksun işte. Bir dünya gibi tekrar tekrar kafamda kuruyorum seni. Mideme acıdan başka hiçbir şey girmiyor. Girmiyor sevgili. Sabahlarımı çaldığından beri. Al işte. Yıldızlar da gitmiş. Gece boş. Yeşil pek yeşil değil sayende. Gülüşüm bir kumarmış, her şeyimi kaybettim gamzende.
Hep dubara. O seni yavaşlatır, sen koş. Çığ olur dalga dalga büyür, kalbin altında kalır. Enkaz olursun nahoş. Seni bitirir bahtın kömür dediler. O yavaş sen koş. Deli değilim dedim. O benim kaderim. Kaderin çizdiği yolda yürümezsem kendimi kaybederim. Elleri bıçak, sözleri makas. Ne söylese kanatır. Her dokunuşu acıtır dediler. Aksini iddia eden yok ki zaten. Yokluğun çarpar, uykum bölünür. Acılarım toplanır, acısı benden çıkar. Eşittir yok. Sana Dızo da dediler, hırsız dediler. Kalbimi çalmışsın. Mühürlemişsin öptüğün her yerimi. Elimi tutun diye tutamazmışım başkasının elini. Öyle mi? Hırsızlar girsin rüyana. Çalsınlar en sevdiğin şarkını. Moralin bozulsun, eğlenmek için beni ara. Aramız bozulsun. Tamiri mümkün olsun ama olmasın, olmasın, olsun, olmasın, olsun, olmasın. Dedim ya, bizzat Ankara'sın. İstanbul'un çoğusun sen. Tamah ettiğim hatıra rüya, hangi mevsime girsem sonbaharsın. Kimi sevsem riya, ne oynasam kumar. Hayatımı hayatıma sürsen sürmeni, seni bekliyorum. Toprağın yağmuru beklediği gibi seni bekliyorum. Ey sevgili, bak yine bana deli dediler, deli dediler.